Tabii canım.
Dede etin başındakiler mi çıkacak?
Önce etin başındakiler. <laughs>
Ulan bir dobak yok mu?
Nasıl, taze mi?
Acayip taze var ya.
Sabah vardı dedi.
Adam şey çıkıyor ha.
İtin yerine bak. Daha ya la karşıda ya.
Kuyruğun yağsını alıp ayrı bir yerden üstüne sürsek.
Olur.
Şuna kesek ha şunu dur. Dur bayram dur.
Ha itin yerine bak.
Aha aha kuyruk aha.
Bıçağı onu kestirmesin ha şunu.
Kuyruk kuyruk burada.
Ferhat ne oluyor oralarda?
İtin yerine bakıyorum. <laughs>
<laughs> Ne oluyor?
Çek çek. Lan çekinme.
Yılmaz orada mı yatıyordu lan?
Ne?
Ulan sen de kocaman ettin bu bel ya.
Orası senin yerin oğlum. Niye bu kadar büyütüyorsunuz kendinizi ya?
Bayram aşağı doğru çekip indirsen adam bilmiyor mu?
Ha.
Dur daha ya.
Salih körükle ateşi, körükle.
Bileceksin gelsin bileceksin. Çok biliyormuş gibi.
O bizi kesin diyormuş küpü de görün.
Çek comum çek.
Yılmaz bir türkü patladı ama.
Oğlum şu kuzuyu bir omuzuma almadım.
Şunu tut da bir de işte ben çekeyim.
Ha.
Ben tutmadım lan. Oradan ikimiz yan yana çekelim.
Hadi bakayım.
Ya.
Şimdi
Hep kameranın arasında kalıyorum ben ya.
şu daireyi bak, şu daireyi daire.
Hangisi?
Oradaki yer.
Olmuş mu değerli?
Biz buralarda çok mal güttük la. Şuralar var ya şuralar.
Sen sen ne diyorsun canım?
Hayır hayır. İsmail de bilir İsmail.
Dolan gel ağabey.
<laughs> Böyle öyle akbayır hadi.
Hadi.
Nereye diyorsun diyormuş ağabey. Her gün her gün ağabey.
İsmet'in Pınar'a çok gidiyorduk. Hamza abi soruyor nereye? İsmet'in Pınar'a. Adam bizi görünce İsmet'in Pınar ne haber diyor.
İsmet'in puanı nereye lan?
Tamam verdim ben. Yok abi.
Çitilin oğlu. Babayın götünü.
Yukarıda var ya lan İsmet'in Küfürlü konuşma ya.
La küfürlü konuşmayın lan. Bunlar bilgisayarda izleyecek.
Küfür yok.
Ayıp.
He.
Küfür yok kesinlikle.
Evet evet. Orayı bip bip yapın.
Ayakları nerede?
Kuzunun aşağı var mı ya?
O karada düşüyor bip yapma.
Öyle.
İnternetçi.
Ferhat.
Bıçağı niye yere attınız?
Ferhat.
Bıçak. <laughs> Ben kestim.
Sen nasıl keseceksin oğlum onu?
Oo çobanın.
Basri körükle oğlum para.
Kuzu bizimci kaldı lan. Şey, şey, aslan içiyor mu?
Ya şunu kesseydik.
İsmail'e yet, İsmail'e yetmez lan, İsmail çok iyi.
Acayip fırıldak yapmış kim yaptıysa şunu gönderiyor.
Satır var ya böyle. Motorun yolu vardı la şuradan. Biliyor musun?
Beni bir çekene bak, fırıldak var burada.
Ha, dönüyor mu ay?
<laughs> Tabii canım. Elin el.
İyi.
Kaç dakika çekiyor bu?
He bir işte.
Karta var ya. Daha çeker şimdi.
Şurada al şunu kaldı İsmail.
Sınırsız ya.
Sınırlı sınırlı.
Şurayı bir kopart. Yani sobayı da yaksaydık şey ısınırdı.
Aha bak.
Çay suyumuz yok. Gidelim de çay suyu alalım.
Ya çay hemen bu hemen içmez zaten.
Ben gideyim su alayım da geleyim.
Topludur yerim şu bidonu ha.
Kapat yeter.
Nereden kapatıyor?
O oraya ha.
Şuraya mı?
Evet. Yok bu yana.